Lütfiye Hanım'ın ilk adresi diş hekimi Çağdaş Bey'in kliniği. Çağdaş Bey muayeneye başlamadan önce Lütfiye Hanım'ın şikayetlerini dinliyor ilk olarak.
Biraz dişlerimin içeriye baktığını düşünüyorum. İçe içe bakıyor. Gülümsediğimde dudağım daha ince gözüküyor. Daha dolgun bir gülüş istiyorum ben.
Yakışır, doğru yakışır.
Daha dolgun dolgun gülmek istiyorum diyor. Nasıl? Dolgunluk nasıl?
Hayata dolu dolu bakmak istiyorum.
Daha yani.
Dolu.
Lütfiye Hanım geçmiş programları seyretmiş, oradan kopyalar çekmiş anladığım kadarıyla, değil mi?
Değil mi? Daha dolgun dolgun.
Çünkü hakikaten doğru. Lütfiye Hanım güldüğü zaman bütün dişler içeri doğru bakıyor. Böyle vakaları laminelerle tedavi etmek çok kolay aslında.
Ha, kolay gelsin.
Güzel bir çalışma olur, bana emanet.
İnşallah süper.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlümüzce olsun diyoruz inşallah.
Olacak, olacak. İlk programımız hayırlı olsun inşallah. Bakalım.
İnşallah. Görüşmek üzere. Ben bekliyorum canım.
Teşekkür ederim. Peki, çok teşekkürler.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Emel Acar'ı uğurlayan Çağdaş Bey vakit kaybetmeden konuğumuzun dişlerini muayeneye başlıyor.
Buyurun aynayı vereyim size. Şöyle tutun. Beraber değerlendirelim. Şimdi zaten ağzınızda diş taşları var.
Evet.
Renklenmeler var. Onları gidermek kolay. Ancak Lütfiye Hanım birkaç sorunundan bahsetti bize. Kendince sorun gördüğü konuları bahsetti. Bunları bahsediyor, bana da söyleyin lütfen. Beraber paylaşarak üzerinden gidelim. Gülümseyin. Ne rahatsız ediyor sizi gülüşünüzde?
Dişlerim pek gözükmüyor.
Evet.
Gülerken dudağım inceliyor.
Evet.
Ve içe dönük olduğunu düşünüyorum dişlerimin.
Evet. Şimdi birinci konu dişlerin görünmemesinden bahsetti. Bazı dişler kendiliğinden kısa olarak doğmuştur. Yani genetik olarak kısa.
Hı hı.
Siz boylu poslu hanımsınız. Size göre hakikaten biraz kısa dişler. Uzatılsa iyi olur. Bazen de ilerleyen yaşla beraber dişler aşınmaya başlıyor. Aşınmayla beraber dişler görünmez hale geliyor ve yer çekimiyle dokular sarkınca yaşla beraber diş hiç görünmez hale geliyor. Yani ya sizin gibi bireylerin ya da orta yaşlı bireylerin bazı bir yaştan sonra lamineler yaptırmak insanı daha genç, daha dinamik gösteriyor. Siz zaten gençsiniz ama yine daha genç görüneceksiniz ama daha dinamik görüneceksiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bir de yandan bakıldığında biraz dişler içeri içeri. Hafif dişi çok az dışarı çıkardığımız zaman, abartmadan çok az dışarı çıkardığımız zaman ince olan üst dudağın daha kalın olması sağlanacak. Aynı zamanda gülümsediğinizde gülümseyin. Gülümseyin. Yanlar biraz böyle kara kara kalıyor. Bunlara kara delik deniyor. Yaptığımız lamine restorasyonlarını dişin ön yüzüne dolduracağız ki daha geniş dolu bir gülüş olsun. Niyetimiz alt dişleri de beyazlatmak.
Evet.
Bu iki seanslık bir tedavi olacak. İki kere de yapacağız. Bugün ölçülerinizi alacağız. Bir dahaki seansta yapıştıracağız diye niyet ediyoruz.
Ve Lütfiye Hanım için ilk seans başlıyor.
İşleme diş taşı temizleyerek başlayacağız. Sizde gördüğüm konu şu. Dişlerin önlerini fırçalamışsınız ancak arkalarını fırçalamamışsınız maalesef.
Dişlerin arkası da önü kadar kıymetli. O yüzden lütfen dişinizin önünü, arkasını, ara yüzünü, her yerini temizleyin. Önünü arkasını ısırma yüzeyini diş fırçası ile, ara yüzlerini de diş ipiyle temizleyin. Muhakkak diyoruz ve başlıyoruz diş taşı temizliğine. Diş taşı temizliği tamamlandı. Sıra geldi ufak tefek lekeleri temizlemeye. Dişteki lekeleri temizleyelim. Niyetimiz şu. Diş taşları temizlendi, lekeler temizlendi. Üstteki 10 tane dişi gülüş tasarımı için hazırlayacağız. Laminelerle hazırlığı yapacağımız için dişin ön yüzünü pürüzlendireceğiz ve alttaki dişleri de beyazlatacağız. Böylece arzuladığımız gülüşe kavuşacağız. İyi misiniz? Nasıl gidiyor?
<laughs> Gayet güzel.
Güzel. Sıra geldi dişleri porselen lamineler için hazırlamaya. Porselen lamineler dişlerin ön yüzüne yapışan porselen restorasyonlardır. Bunlar dişle aynı renkte olabilir veya farklı renkte olabilir. Dilediğimiz gibi. Niyetimiz biraz rengi açmak. Çünkü hanımefendinin açık bir teni var. Daha açık yapalım. Niyetimiz biraz daha boyları uzatmak ve gülüş tasarımı yapmak.
Lütfiye Hanım'ın dişlerine lamina uygulayacak olan Çağdaş Bey ilk olarak dişlerini pürüzlendiriyor konuğumuzun. Dişlerine lamina uygulanacak olan Lütfiye Hanım'ın ölçüsü alınıyor.
Şimdi dişlerin kalıbını alıyorum. Bu kalıp sayesinde gülüş tasarımını modellerde yapacağım. Resimlere uygun olarak yapacağım ve bir dahaki sefere tasarladığımız gülüşü ağza uygulayacağız.
Çağdaş Bey Lütfiye Hanım'ın dişlerini beyazlatarak ilk seansını tamamlıyor.
Alttaki dişleri beyazlatıyoruz. Üstteki dişleri lamine yapacağız biliyorsunuz. Beyazlatma işlemi de tamamlanmış oldu şu an. Çıkartalım. Evet. Ve geçmiş olsun. Sürprizi sona saklayacağız. Alt dişler beyazladı. Üst dişleri lamineleri yapıştırınca en son bakacağız hep beraber.
İlk seansta lamine için ölçüsü alınan konuğumuzun dişleri hazırlandı ve şimdi Çağdaş Bey tarafından takılacak.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz Lütfiye Hanım.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. Buyurun oturun isterseniz.
Teşekkürler.
Nasıl geçiyor haftanız?
Güzel geçiyor, yoğun geçiyor.
Evet.
İşlemlerimiz devam ediyor.
Koşturuyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Tempolu geçiyor.
Çok güzel. Güzel.
Bakalım biz de siz koştururken laminelerin üzerinde çalıştık.
Hı hı.
Biliyorsunuz size porselen lamineler yaptık.
Evet.
Porselen lamineler dişin ön yüzüne yapışan özel porselen yaprakçıklar. Bunların en büyük güzelliği şu, doğal dişin karakteristiğini veriyor. Ancak istenilen renkte, boyda ve formda yapmak mümkün. Sizde amacımız üst dudağınız inceydi, onu biraz ortaya çıkarmak oldu bir.
Evet.
Yanlar çok dardı, yanları ortaya çıkartalım ve daha genç bir görünüm verelim isteğindeydik. Şimdi laminalar bu şekilde. Bakın isterseniz. Buna bakmanızda mahsur yok.
Evet.
İlk defa görüyor.
Hmm.
Ancak ağızda daha göstermedik. Ağızda gösterme işini en sona bırakacağız.
Çok heyecanlıyım hocam. Merakla bekliyorum.
Yapıştırma işlemini başlatıyorum. Evet, dişlerinizi yapıştırdık.
Hı hı.
Merak ediyor musunuz gülüşünüzü?
Çok merak ediyorum hocam.
Geçen hafta dişleri hazırlamıştık. Bugün yapıştırdık. Amaç hastayı göstermeden, kişiye göstermeden bakalım ne hissedeceğinizi görmek. Bir alayım aynayı. Buyurun.
Muhteşem.
Gülümseyin, hakikaten güzel oldu. Güzel bir çalışma oldu.
Evet. Dolgun gülüşe sahip oldum hocam sayenizde.
Daha önce hanımefendi gülümserken elini ağzına götürerek gülümsüyordu. Bu çok yapılan bir refleks aslında. Çünkü dişlerinden memnun olmayan bireyler ya gülümserken tebessüm ediyor, dişlerini göstermiyor ya da ellerini ağzına kapatıyor. Şimdi artık elinizi ağzınızı kapatmanıza gerek kalmayacak.
Evet.
Rahat rahat gülebileceksiniz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Alayım aynanızı.
Ellerinize sağlık.
Gelin şöyle bir.
Görüşmek üzere.
Bakayım tekrar. Güzel. Gülümseyin. Evet.